Hala çocuğum. Bu yüzden bu lazerleri geçemem.
Şimdi benim dönüşüm.
Yoldan çekil, acelem var. Büyük saçlarım engel olur mu? Öne geçtim, kaybettim.
Sıra bendeydi. Sen utanç verici kız ve bütün yolumu kirlettin. Şimdi nasıl geçeceğim?
Şimdi süpürge saç ve osuruk surat sustuğuna göre bu aptalca meydan okumayı kazanacağım. Oh!
Sıra bana mı geldi? Biri beni buradan çıkarsın. Ben ölecek kadar yakışıklıyım. Bana zarar verme. Hayır.
Dünyayı kurtaracağım ama önce bu meydan okumayı geçmem lazım. Zayıfım.
O sesi duyuyor musun? Ben kazanırken zafer şarkım çalıyor.
O kadar çok ağladım ki küçüldüm ama hala her zamanki gibi kaybedeceğimi hissediyorum. Bekle, sonunda kazanacak mıyım? Bakın buraya aptallar, zafer hak edenlere gelir. Kahretsin.
Bakın buraya, aptallar, herkesi yeneceğim.
Sonsuzluk eldivenimle bunu kolayca halledeceğim. Kahretsin.
İnanılmaz bir planım var. İşe yarayacak ya da belki de yaramaz.
Kalkanım bu lazerleri yansıtacak çünkü ben güçlüyüm. Kahretsin.
Bu kötü ruh hali yeter üzüntü. Chewy'nin ben minyatürün videosundan öğrendiğim numarayla ne kadar küçüldüğümü gör. Şimdi hepimiz için kazanma zamanı. Göz atmak için biyodaki bağlantıya tıklayın.
Dur! Eğer geçersen beğenmeyen herkese 10 yıl kötü şans getireceksin. Başardım.